Merhaba arkadaşlar. Bu hemen şunun televizyon sesini kısıp çok özür dilerim sizlere arkadaşlar. Her neyse, devam edelim. Bugün arkadaşlar size nasıl e, server ücretsiz server açabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. E, Play Store'a giriyoruz arkadaşlar, dediğim gibi. Açıldı. Multiplayer for Minecraft yazıyoruz. Tıklıyorum. Siz yazın. Burada ilk çıkan arkadaşlar ee, şöyle girelim. Ben de yüklü olduğu için şey arkadaşlar böyle gözükecektir. Sizde yükle kısmı vardır. Ee, siz yükle yükleye basıyoruz. Ee, ondan sonra böyle bir ekran çıkacak. Atıyorum hangisine girelim. He bu arada arkadaşlar e, size şöyle bir şey bakın. Create server diyeceksiniz. Atıyorum bir tane server açacaksınız. Nasıl açacaksınız? Size söyleyeyim. Maksimum altı kişi. En fazla altı kişi olabiliyor. Survival, Creative, P V P ya da mini game oluyor. Ben e, mini game olarak seçeyim göstermek için. E, ya da Survival seçeyim. Skyblock ya da World Ninja P. Bu çok önemli değil. Ee, buradan adı falan şey yapıyoruz. Mesela Tuna Kanza yazalım. Burada ee, server şifresi bir, iki, üç, dört yazalım. Create diyoruz arkadaşlar. Ve e, buradan bir tane sosyal medya hesabı, ben Facebook diyorum. Arkadaşlar ben e, hemen şu şifreyi yazıp geliyorum. Hemen. Neden? Hadi paylaştı. He, buradan şey herhalde. Bunu bilmiyorum. E, bunu da böyle yapalım. Hadi tamamdır. E, şimdi arkadaşlar buradan Creative ya da P V P olduğu gösterir. Bende neden dondu? Ha. Evet, e, bir yer ol, bir yer çıktı arkadaşlar. Neden olduğunu soruyorsanız da e, bir server açtığımız için böyle oldu. Burada neden bir dünya var? Neyse. Ben size e, şeyi açayım. Multiplayer. He. Server'a girdiğimizde arkadaşlar e, size haritayı direkt atıyor. Bildiğiniz gibi. Aslında bilmiyordunuz. Biliyor muydunuz? Bilmiyorum. Ee, buradan Play Store diyelim. Şu şunu kapat.
Şimdi hemen gösterelim. Bu arada e, çok güzel bir uygulama, çok tavsiye ederim. Altın beş yıldız verelim. Neyse. beş yıldız değilse çok önemli değil. Şimdi buradan bir tane şey açalım. Server seçelim. Mesela Castle Battle. Buna basalım. E bazılarında da yer olmuyor arkadaşlar. Bunu seçelim. Hangi tuştu? Heh, buradan şuna basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Ve giriyoruz. Buradan e, biraz bekliyoruz ve açılıyor arkadaşlar. Arada böyle oluyor. Biraz bekleyin. Evet, açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir arkadaşımız da var burada. Birkaç kişi geldi. Arkadaşlar işte. Her neyse arkadaşlar, umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, Batuhan P V P arkadaşımızla da e, Survivor Game serisi gelebilir. Eğer çekilişi kazanırsam tabii. Ee, hoşça kalın.